Dıt dı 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 dıt dı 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 dı. Öf, yoruldum.
Seni mahvedeceğim. Ses denemesi yapıyorum. Bu ses güzelmiş. Diğerine geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Cadı.
Bu sesler de nereden geliyor? Aman Allah'ım, bu ne böyle?
Ben
Sihirli cadı mı dedi bu? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Ay, sessizce bu evden kaçmalıyım hemen. Ay. Ay, çok korkuyorum. Kimse var mı? Yavaşça şu kapıya ulaşmam gerekiyor. Ay, nasıl bir kapı bu? Ay. İşte kaçıyorum. İşte kaçıyorum.
Of, sıkıldım ya, birazcık da flamingoyu eğlendireyim. Flamingo, flamingo neredesin? Flamingo neredesin? Burada yok. Flamingo, flamingo. Nerede bu çocuk? İnanmıyorum, kapı açık, flamingo kaçmış.
Ay, ben buradan kayarak insem daha iyi inerim galiba. Ya, ışıklar sönüyor. Ben nasıl ineceğim buradan aşağıya?
Flamingo neredesin? Flamingo.
Aman Allah'ım, beni buldular. Aa!
Burada ne arıyorsun canım benim?
Duru, sen misin? Kurtar beni Duru. Duru. Duru, beni kurtar. Duru, kayıyorum. Duru, kayıyorum, çok karanlık. Duru, çok Karanlık, düşüyorum Duru. Duru düştüm Duru. Beni kurtar.
Flamingo iyi misin?
Duru, kötü cadı burada, beni kurtar. Hadi eve çıkar beni.
Gel hemen çıkalım, anlat bana. Gel sen çabuk. Hadi gel. Gel. Flamingo. Flamingo hemen anlat bana. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Duru, az önce var ya kötü cadının sesini duydum.
Ya o kötü cadı değildi. Mikrofondu. Ben de seni çağıracaktım. Mikrofon oynamak istiyor musun diye.
Duru, ya ben çok korktum. Sen neden bana haber vermeden böyle oyunlar oynuyorsun?
Özür dilerim arkadaşım. Mikrofondan sana bahsetmemiştim.
Of Duru, çok korktum ama.
Oh, canım benim.
Beni sakın bırakma.
Gidiyorum kızım, gitmem lazım. İşe gitmem lazım.
Hayır.
Duru'cum işe gitmem lazım kızım.
Gitme.
Duru, babanın işe gitmesi lazım anneciğim. İzin ver babana.
Hayır. Hayır.
İzin ver anneciğim, işe gidecek.
Ama işe gidip geleyim kızım.
Hayır. Anne. Anne.
Ama bak ya şimdi işe gitmezsem sonra izin ver işe gideyim kızım.
Hayır.
Hadi kızım.
Hayır.
İzin ver gideyim.
Gitme. Hayır.
Duru. Kızım hadi işe gideyim, izin ver.
Hayır. Anne, hayır gitme sen.
Kızım işe gidip gelecek akşam yine. Ama izin vermezsen işe gidemez.
Hayır, hayır. Hayır.
Sonra para kazanamaz.
Duru işe gidip gelmem lazım kızım hadi.
Hayır, gitmeyecek. Gitmeyecek, gitmeyecek, gitmeyecek. Anne giderse ben her yeri dağıtırım. Her yer karma karışık olur.
Olmaz kızım öyle. Hiç öyle şey olur mu?
Ama gitmem lazım kızım.
Olur. Gitmezse hiç dağıtmam. Ne istediysen onu yaparım.
Gitmem gerekiyor.
Sen de kapıyı açma.
Anneciğim bak bugün hafta sonu değil.
Gitmem gerekiyor.
Hafta içi.
Hayır. Ama her zaman böyle yapıyorum ben anne, gidiyor hep.
Kızım lütfen.
Hadi yavaş yavaş aç Emre sen kapıyı.
Gitmem lazım.
Ay kayıyor.
Ay düşersin Duru'cum, kapıdan çekil istersen.
Gitmem gerekiyor. Gitmem gerekiyor.
Hadi anneciğim.
Kaydım ya. Ya baba gitmeyin.
Gitmem lazım Duru'cum.
Gitme. Gitmeyeceksin.
Aç aç.
Duru gitmem lazım.
Hayır.
Gerekiyor kızım.
Hayır. Hayır.
Duru. Ama gitmem lazım işe.
Hayır. Sarılayım.
Duru'cum bir şey gidip gelmem lazım kızım.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Geleyim.
Olmaz kızım. Kızım, kızım, kızım. Bak kapıyı kapatacağım şimdi, dışarıda kalacaksın ama. Gel içeri çabuk. Ağlama. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi bay bay, görüşürüz.